Merhaba, treniniz çok güzel. Kaç basıyor acaba?
Çocuklar rapor verin. Bütün gün sizi bekleyemem.
Neredeyse hazırız efendim. Şu kolu ittirmelisin. Hayır, o değil.
Karışma, ben hallederim. Sen habercilere haber ver.
Bunu yaptım zaten, tamam mı? Yaşlı bir kadın gibi arayıp imdat çocuğum frenimizin treni patladı dedim. Sürçmeyi çözümlemeleri uzun sürmez.
Siz neler zırvalıyorsunuz?
Efendim hazırız. Yola çıkabilirsiniz. Dikkatli gelin. Üşütmeyin.
Hı?
Arda, hemen televizyonu aç çabuk.
Televizyon mu? Ne oldu ki?